Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Polisi'ne silah, zırhlı araç ve ekipman desteği. Türkiye'den İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Polisi'ni güçlendirmek üzere gönderilen silah, mühimmat, zırhlı araç, üniforma ve ekipmanlar törenle teslim edildi. Başkent Lefkoşa'da Polis Genel Müdürlüğü'nde düzenlenen devir teslim törenine, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Sezai Öztürk, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı Komutanı Tümgeneral Zorlu Topaloğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Polis Genel Müdür Vekili Kasım Kuni, Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Harekat Daire Başkanı Selami Türker ile askeri ve mülki erkan katıldı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı okunmasıyla başlayan programda konuşan Büyükelçi Feyzioğlu, güçlü bir polis teşkilatının vatandaşların temel hak ve özgürlüklerinin korunması için gerekli ve önemli olduğunu belirterek, Türkiye olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile her alanda kusursuz bir işbirliği içinde olduğumuz gibi, polis teşkilatının da güçlenmesi için üstümüze düşeni yapacağız diye konuştu. Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Harekat Başkanı Selami Türker de Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Polis Teşkilatları arasında işbirliğine değinerek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Polisi'ne Türkiye tarafından sağlanan ekipmanın hayırlı olmasını diledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına törende hitapta bulunan Polis Genel Müdür Vekili Kasım Kuni de öncelikli görevlerinin polisi, araç, gereç ve teknik donanımla çağın gereklerine uygun olarak donatmak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Polisi'ni dünyadaki diğer polis teşkilatları ile yarışır hale getirmek olduğunu kaydetti. Destekleri için Türkiye'ye ve yetkililere teşekkür eden Kuni, polis teşkilatı olarak bizler bu konuda çok şanslıyız. Anavatanımız, Emniyet Genel Müdürlüğü başta olmak üzere tüm kurumları ile her koşulda yanımızda olmaya devam ederek, halkımızın huzur ve güvenliğinin en iyi şekilde sağlanması ve polisimizin güçlenmesi için her türlü katkıyı bizden esirgememektedir diye konuştu. Konuşmaların ardından malzeme devir teslim protokolü, Türkiye Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Harekat Başkanı Selami Türker ile Polis Genel Müdür Vekili Kasım Kuni arasında imzalandı. Protokolün imzalanmasıyla birlikte tamamı Türkiye'de üretilen silah, mühimmat, zırhlı araç, üniforma ve ekipmanlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Polisi'nin envanterine girdi. Tören, hibe edilen malzeme ve ekipmanların tanıtımıyla son buldu.